Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Hemen stadyuma doğru iniş yapmaya çalışıyorum. Etrafıma bakıyorum. Henüz görünürde kimse yok. Önümden giden iki kişi gördüm. Onlar benden önce inecekler. Bakayım inebilecek mi? Dışarıya doğru indiler. Benim için daha güzel. Şurada silah var mı? Dışarı düşme sakın. Çok güzel. Tabanca. Tabanca olmaz. Uzi olabilir. Uzi olabilir.
Enemy down. Enemy down.
Diğerini de zar zor düşürdük. Silah değiştirmem lazım.
Enemy down.
Zar zor çıktım buradan arkadaşlar. Şunları hızlıca toplamam lazım. Yenisi geldi. Yenisi geldi.
Enemy. Enemy down.
Bırak doldurmayı. Topla şunları. Bırak doldurmayı. Araba geldi. Hemen şunları içeyim. Büyük ihtimalle ondan arkadaşları geldi. O bota dokunmayacağım. Hızlıca şunları toplamam lazım. Şunda bir şey yok. Şu diğer vurduğum adamda malzemeler olması lazım. Evet, çok güzel. M dört yüz on altı. Ver onu bana.
Enemy down.
Bot bir dur ya. Geliyor sanki. Gelsin bakalım. Durdu altta.
Şu kili çaldırmayalım.
Enemy. Enemy down.
Bu da tamam. Bunu buradan altı leşle çıkmak üzereyiz. Bakalım başa gelecek olacak mı? Neyimiz var? dört x'imiz var. üç x'imiz var. iki x'imiz var. Şu iki x'i atalım. Şu beş el şunları atalım. Nereden geldi o ses? Bot mu acaba? Bot sesine benziyor. Ya da bot numarası yapan biri. Gördüm.
Enemy. Enemy down.
Bot değilmiş. Bot numarası yapıyormuş akıllı. Bot numarası yapan bir tane zeki arkadaşımız. Ama lobiye gönderdik onu. Bunun arkadaşları nerede? Bot geldiler. Gelsinler abi.
Enemy.
Gel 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 gel. Bir kişi mi kaldı?
Enemy. Enemy down.
Kaçamazsın. Kaçamazsın. Arkadaşı da mefta oldu. Onu da yönlendirdik lobiye. sekiz leşle buradan çıktık. Arkadaş araçtan inemeden maalesef ölmüş. Oo, oo, drop almış bizim arkadaş. Bizim arkadaş drop almış, bazuka almış. Drop almış, bazuka almış. Keskin nişancı susturucusu. Şimdilik ihtiyacım yok. Şu dikineyi alayım ben. Dikineyi şöyle takalım. Aa lan lan lan. Bot bir dur bot.
Enemy. Enemy down.
Bot bir loot yaptırmadın. Ona bu A K M ile öldüreyim. beş elli altıları harcamayacağım. Kompansatör çok güzel oldu bu kompansatör de. Keskin nişancımız yok ama idare eder. Bir tane daha içecek içeyim ben. Var mı başka gelen? İçeceğimiz fazla iç.
Gördüm.
Enemy.
Şu uzatma şarjörü yok muydu şeyde ya? Şunda uzatma şarjörü olması lazım. Ona bakacağım şimdi. Drop'u bana hediye etmiş ama buradan karşıdan vurulur muyum acaba? Şöyle bir yere yatıp etrafı bir kolaçan edeceğim. Bir A V M istiyorum.
Enemy. Enemy.
Arada kalabilirim.
Enemy.
Güzel vurdum. Güzel vurdum. Kar doksan sekiz var onda.
Enemy. Enemy down.
Bir araba daha geldi. Arada kalabilirim. Önce şunu aradan çıkartmam lazım. Şu kulübenin arkasındakini. Arada kalmamam lazım. Çıkart bir daha. Bir daha çıkar. Bir daha çıkar. Hadi. Çok kötü yerde kaldım arkadaşlar. Şu kulübenin arkasındaki beni çok kötü et-, engelledi. Şu eve kadar kaçmam lazım. Son anda eve girdim. Buradan daha, daha rahat görürüm onu. Oradan beni nasıl vuramadı? Vurabilirdi. Şurada A U K var onda. Şunu
Enemy.
son anda yine kurtardı. Ne kadar şanslı bir arkadaşımız. Ne kadar şanslı bir arkadaşımız. Son anda yine kurtardı. Şu... Bana mı o bazuka? Hayır.
Enemy. Enemy down.
Son anda drop'un arkasına gitti ve mermilerim bitmek üzere. Mermilerim bitmek üzere. Hemen şu kompansatörü yedi altmış ikiye takacağım. üç x'i de ona alıyorum. üç x'e de gerek yok. Lazeri ona alacağım. A K M ile devam ediyorum arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. Büyük ihtimalle şu karşıdaki kulübenin arkasında kaldı. Evet, gördüm. Ağacın arkasında bomba attım. Ama bomba nereye gitti? Oo, maşallah maşallah. Güzel attı. Güzel gördü beni. Bakayım şunu yiyecek mi?
Enemy.
O kadar vurdum ona. Ölmez mi A K M'li? üç seviye yelek bile görünüyor üzerinde ya. üç seviye yelek görünüyor. O kadar vurdum. Kafaya bir türlü nişan alamadım ya. Yine son anda öldüm arkadaşlar. Güzel savaştı. Güzel oynadı. Şansıyla devam etti. Kulübenin arkasındakine vuruldum. on iki leşle karşılaşmayı bitirdik. bin dokuz yüz seksen dokuz hasar verdim. A U K, A U K vardı elinde. Ve emülatör bile attı arkadaşlar. Emülatörden bile düştüm. Arka, güzel maçtı. Siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.